Evet arkadaşlar, şimdi External C S S ile devam ediyoruz. Şimdi bu External C S S ne işe yarar? Birden çok H T M L sayfasına C S S vermek için tercih ettiğimiz bir C S S yazma yöntemidir. Yani biz şu ana kadar neyi gördük? Hep index, e, H T M L tarzı şeyde çalıştık. Tek bir H T M L sayfasında çalıştık. Eğer üç tane, beş tane, elli tane H T M L sayfama ben, e, C S S vermek istiyorsam bunu link yardımıyla çekip external C S S metoduyla, yani buna external C S S deniyor, bunu yazabilirim. Bunlara C S S verebilirim. Şimdi geliyorum buraya. Ee, şimdi bu dersten sonra, e, Visual Studio Code'a geçiş yapacağız. Çünkü neden öyle bir şey yapıyorum arkadaşlar? Bakın ben mesela body'nin içinde işte ul'ün altında, e, üç tane mesela dört tane li açmak istiyorum. Şimdi normalde bunları, e, şeyde Visual Studio Code'da veya başka bir editörde, e, gayet güzel çalışıyor. Mesela bunun altında da A şeyleri olsun diyorum. Fakat tab'a bastığımda bakın sadece, e, A tagına işliyor. Şimdi, e, biz tema yaptıkça bunları M V C'ye çekeceğiz. M V C'ye çekeceğiz ve burada, e, yazdığımız frontend kodlarını buraya çekip arkadaşlar backend'de bağlayıp büyük projeler yapacağız. Yani tabii tam anlamıyla bir komple projeler, komple proje yapacağız. Fakat şimdilik, e, daha iyi editör olduğunu düşündüğüm Visual Studio Code'a, e, geçiş yapacağız. Bunların zaten indirme işlemlerini, e, görmüştük. Şimdi ben masa üstünde arkadaşlar burada Udemy C S S eğitimim kod diye bir boş klasör oluşturdum. Şimdi bunu, e, Visual Studio Code'da açacağız. Bakın beyaz, e, temamı da verdim. Şimdi burada Open Folder'a tıkladım arkadaşlar. Burada benim Udemy C S S eğitimim kod. Bakın Select Folder'ı verdim. Ve burada boş klasörüm oluştu. Şimdi buraya, e, say-, şeyler, dosya, file'lar ekleyeceğiz. Dosyalar ekleyeceğiz. Şimdi buna mesela index nokta H T M L dediğimde şimdi buna bu şekilde ünlemi verdikten sonra tab'a bastığınızda, e, otomatik işte head, e, ve body tagları açılıyor. Demin, e, yapmak istediğim şey neydi benim? İşte ul'ün altında dört tane li, e, etiketi açmak istiyordum ve bunun altında da A etiketlerim olmasını istiyordum. Bakın şimdi tab'a bastığımda istediğim yapıyı elde ediyorum. Ondan, e, frontend kısmında Visual Studio Code'u kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi gelelim konumuza.
Evet, şimdi e, Visual Studio Code'dan devam edeceğimiz için şunu bir klasör altına alalım. Bakın burada New Folder seçeneği var. Şimdi buna tıklıyorum. Şöyle artık dosyalayalım bunları. Bir external external e, C S S diyorum. Şöyle external C S S diyorum. Sonra da bu indeksi bu arkadaşın içine açıyorum. Move diyorum arkadaşlar. Bakın şöyle tıkladığımda artık bunun içinde. Şimdi benim amacım burada dört tane e, işte H T M L sayfası yaratmak ve bunları e, dış bir C S S ile hepsine bu dört H T M L sayfasına da bir tane C S S kodu yazıp dördüne de C S S vermek. Şimdi e, şuna geliyorum arkadaşlar. New file diyorum. Şimdi buna bir isim verelim. Ne olsun? Bir about'umuz olsun. About sayfamız olsun. About nokta H T M L. Ee, sonra bir tane daha new file diyorum. Ee, ne olsun? Contact sayfamız olsun. Contact nokta H T M L. Sonra bir de e, neyimiz olsun? Referans olsun. Referans nokta H T M L sayfamız olsun. Bakın şu ikisi dışarıda. Şunları bunun içine alıyorum. Bakın şöyle açıp kapattığımda artık bu dosyanın içinde. Şimdi indekse geliyorum arkadaşlar. Şimdi her birine aynı e, şey vereceğim. Şimdi buna href'in içine arkadaşlar birbirine yönlendirme yapacağım. Yani e, şöyle olacak. Index nokta H T M L, sonra buradaki href about nokta H T M L, buradaki e, işte contact nokta H T M L ve en son referans nokta H T M L. Şuraya gelip e, A tagları arasına şuna index diyorum. Şuraya gelip about diyorum. Şuraya gelip contact diyorum. Şuraya gelip referans diyorum. Okey. Şimdi bu yapıyı hepsine kopyalayacağım. Şöyle geldim. Tabii hepsini kopyalamam lazım. Hepsini aldım arkadaşlar. About'a kopyaladım. Contact'a kopyaladım. Ve referansa kopyaladım. Şimdi mesela bir style verelim. Ee, şöyle head taglarımın arasına style'ımı açıyorum. Şimdi burada Böyle basit C S S'e verelim. Mesela burada A tagına işte bir renk verelim falan. Bu tarz şeyler yapalım. Sonra geldim buraya. A için açtım parantezlerimi. Sonra color diyorum. Mesela mavi olsun. Blue dedim. Sonra mesela şöyle geldim. H birin arka planını değiştirebiliriz. H birimiz burada yok. Şuraya bir tane H bir ekleyelim. Ne diyelim? Can Boz diyelim. Sonra şunları şöyle kopyaladım. Hepsi için. Şöyle kopyalıyorum. Mesela bu H birin dediğim gibi background color verebiliriz buna. Geliyorum böyle. Background color. Şuradan seçiyorum. Mesela aqua. Bunu seçtim. Sonra bu arkadaşları bir bakalım nasıl çalıştığına. Şimdi ben bu proje dosyama gidiyorum arkadaşlar. Ee, şurada Udemy C S S eğitim koda girdim. Bir external C S S. Buradaki indeksi benim yan tarafımda açıldı. Buradaki indeksi çalıştırıyorum. Şimdi herhangi bir şey gelmedi. Bakalım neden gelmedi. Şunu kaydetme kontrol S diyorum. Bunları hep kaydediyorum arkadaşlar. Ve sonra tekrar açıyorum. Tekrar yeniledim. Gördüğünüz gibi burada geldi. Şimdi burası index, gördüğünüz gibi index H T M L. About'a tıkladım. About H T M L. Contact ve referans. Birbiri, birbirine sayfalar gitti. Şimdi neden sadece index'te bu e, background e, color'ı aqua oldu? Çünkü ben sadece buradaki indeksteki style'a verdim bunu şu an. Şimdi gelip ben bunun hepsinin aynı şekilde gözükmesi için şuradaki style'ı kopyalarsam eğer ve bu diğer sayfalarımın da şunu kaydedelim. Diğer sayfalarımın da head tagları arasına bunu yazarsam ve kaydedersem, kaydetmeyi kontrol S ile yapıyoruz arkadaşlar. Kaydedersem bakalım nasıl gözükecek hepsi. Şöyle geldim. Şunu da yeniliyorum. Bakın indeksteyim. About'tayım. Contact'tayım. Şurada sayfaların değiştiğini görebilirsiniz. Ve referanstayım. Bakın hepsinde aynı bir görüntü var. Fakat ben bunu yapmak zorunda mıyım? Yani her bir e, her bir H T M L sayfam için gelip burada bunun içine yazmak zorunda mıyım? Hayır. Dışarıdan bir yerden bunu yazıp bir tane C S S dosyası yazıp e, H T M L sayfalarım içinde bunu çağırırsam arkadaşlar bu C S S bunda geçerli olur. Yani ben ne demek istiyorum? Şimdi geldim buna.
Şöyle açıkken diyorum ki new file. Şimdi bir tane dosya ekleyeceğiz. Buna ne diyelim? Style nokta C S S diyelim. Şimdi style nokta C S S'im açıldı. Sonra gelip şunu buradan kesiyorum. Ve bunun içine yapıştırıyorum. Sonra buradaki tüm style taglarımı siliyorum arkadaşlar. Kaydediyorum. Bakın şunları, style'ları siliyorum buradan. Kaydediyorum. Aynı şekilde contact için de bu style'ı sildim. Kaydettim. Ve referansı da sildim ve kaydettim. Şimdi ben bunu H T M L sayfamda nasıl çağıracağım? Bakın şu şekilde link deyip tab'a bastığınızda şu şekilde bir şey karşınıza çıkıyor. Bakın yine head tagları arasına veriyoruz bu linki. Rel style sheet, yani bu dosya C S S dosyası, style sheet dosyası. Burada href'e gelip benim style C S S ismini verirsem eğer buradaki C S S özellikleri bu H T M L sayfamda çalışır. Yani mantık bu. Şimdi aynı şekilde ben bunu kopyalarsam, e, diğer H T M L sayfalarım için bakın kaydediyorum hepsini tek tek. Kaydediyorum. Bunu da kaydettim. Ve bakalım. Şimdi tekrar, e, çalıştıralım, yenileyelim. Bakın indekse tıkladım. About'a tıkladım. Contact'a tıkladım. Reference'a tıkladım. Gördüğünüz gibi tek bir C S S ile, e, tüm H T M L sayfalarıma C S S verebildim. Bu olay external C S S. Fakat ben örneğin index sayfamda buradaki background color'ın blue olmasını, mavi olmasını istiyorum. O halde ne yapacağım? Şimdi şunu şöyle sağa yaslayayım. Sola da bizim bu arkadaşı alalım. Şunu da kapatalım arkadaşlar. Şimdi ne derim? Index'te. Şöyle geldim buraya. Index'te bunun mavi olmasını istiyorum. Evet. Şimdi şu kısma, yani ister buradaki A tagına, ister buradaki şöyle bir style açıp, e, background color şeklinde tanımlarsanız ikisine de değişir. Şimdi size yapıyı anlatacağım. Burada yapalım bu işi. Geldim style'a. Buradaki indeksteki, e, H birimin arka planı mavi olsun istiyorum. O zaman buraya H bir yazıyorum. Sonra buna C S S vereceğim için parantezlerimi açtım. Sonra diyorum ki background color. Background color blue diyorum.
Sonra bunu kaydettim arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bakın indekse tıkladığımda, daha şunu şöyle biraz çekelim. Şuradaki U R L'i görün. İndekste burası mavi. About'da aqua, contact'ta aqua, referance'da aqua. Yani bu nasıl oluyor? Bu şu şekilde oluyor. Şimdi ben external olarak yazdığım C S S. E, tamam, burada linkle çağırıyorum bunu. Bunu etkiliyor. Bu H T M L sayfamı etkiliyor. Fakat internal olarak, yani şurada bu yazdığım nasıl bir C S S? Internal C S S. Internal C S S bunu eziyor arkadaşlar. Internal external'ı eziyor. Buradaki inline C S S'te neyi eziyor? Inline C S S'te internal'ı eziyor. Internal'da external'ı eziyor. Yani ne kadar derine indikçe bu derindeki yazdığımız C S S geneldeki C S S'i eziyor. Mantık bu. Yani ağır projelerde göreceksiniz ki, e, C S S ezmeleri, çakışmaları olacak. Bunu değiştirmek istediğinizde, e, bu birbirini ezme mantığını, yani inline'ın, e, internal'ı, internal'ın external'ı ezdiğini bilmeniz gerekiyor. Şimdi burada mesela sayfayı incele dediğimde şimdi şuraya geldim. Benim bu indeksimde. Sonra bakın şuradaki A'da bakın color'ım blue. Benim, e, değişen neydi? H bir'di. Bakın buradaki H bir'de aqua. Bu hangi sayfa? Şöyle geliyorum, çekiyorum. Bakın bu referans nokta H T M L'de. Sonra, e, bakın index H T M L'ye bakalım. Index'e bakalım. Index'te şuraya tıklarsam, yani buradaki body'deki H bire tıklarsam bakın. Genel C S S ne burada? Genel C S S aqua. Yani benim style C S S'te verdiğim C S S bu. Fakat ben, e, internal C S S'te ne yazmıştım? Blue yazmıştım. Bakın üstü çizilmiş. Yani bu ezilmiş. Artık burada yazdığım C S S geçerli diyor bana. Şimdi bunu, e, projelerde kullanıyoruz arkadaşlar. E, şu şekilde incele deyip. Bakın şuradaki mobil görüntü için, buradaki normal görüntü için. Bunu, e, sayfanın istediğiniz tarafına entegre edebilirsiniz. E, ben genellikle işte çift ekran kullandığımdan bir sayfada inceliyorum. Bir sayfada, e, buradaki dış görünüşe bakıyorum, e, incelerken. Siz de o şekilde bir yöntem izleyebilirsiniz. Evet, external C S S'i artık anladık diye düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.